Evet. Herkese merhaba değerli dostlarım. Biraz şöyle yürüyüş yaptım. E, tabii yoruldum. Son kısımlarda dedim hem size eksik kalan bir bilgiler aktarmıştım. Daha önceki çektiğim videoda işte Muğla'ya e, göç etmek kolay mı zor mu, huzurlu mu değil mi diye bir video yapmıştım size. Orada tabii arkadaşlarımız sormuş. Ben de anlatmayı tabii unutmuşum. İşte burada okul, hastane, sağlık ocağı gibi hizmetlerde sıkıntı çekiliyor mu diye sormuşlar. Ee, arkadaşlar e, öyle bir sıkıntı e, yani birçok köyde yoktur diye tahmin ediyorum. Mesela benim bulunduğum köyde de yok. Ne var burada mesela okul için söyleyeyim size. Okul olayında burada e, e, mesela bizim kendi köyümüzde yok ama hemen bitişik köyde e, ilk ve orta öğretim mevcut. E, dört kilometre bize mesafesi. E, büyük şehirdeki gibi değil. Burada ücretsiz taşımacılık sistemi var ya, e, o kullanılıyor. Yani ücretsiz, ücretsiz olarak e, geliyor, servis alıyor ve getirip bırakıyor. Ha, kim ailelerde kendisi götürüp getiriyor ama servis olayı da var. E, hastane olayına gelince zaten geçen de bahsetmiştim. Burada yani en uzak mesafemiz on, on kilometre, çok çok uzak dersen on beş kilometre en uzak mesafemiz. E, o da zaten e, biz Ortaca bölgesindeyiz. Ortaca'da devlet hastanesi mevcut. E, ve büyükşehirde neyse buradaki de aynı. Yani herhangi bir öyle bir sıkıntı yok. Büyükşehirde yaşadığın hastane olayı neyse burada da aynı. Burada biraz daha rahat. E, nüfus az. Çünkü komple köyler dahil nüfus burada elli bin. Yani dolayısıyla burası daha rahat. Hastane giriş çıkışların, işte efendim bu tip şeylerin. Sağlık ocağına gelince de onu da şöyle bir şey yapıyorlar burada arkadaşlar. O da, o da çok güzel. <laughs> Mesela siz sağlık ocağı, biz ne yapıyorduk büyükşehir? Sağlık ocağına gidiyorduk. İşte sıra fişi alıyorduk, bekliyorduk falan. Burada o yok arkadaşlar. Haftada bir gün geliyor. Yani her köye, her köye haftada bir, bir gün şey geliyor, doktor geliyor. Muhtarlığın ofisine oturuyor. Orada işte oram ağrıyor, buram ağrıyor <laughs> diyenler gidiyor. Onlar işte orada doktor bakıyor, ona göre hastane hastane, ilaçsa ilaç veriyor. Veya efendim ilaç yazdırmak istiyorsun. İşte doktor duruma göre sana ilacını yazıyor, veriyor. Yani yani hizmet ayağa geliyor. <laughs> Yani köyde geçmeyin. <laughs> Yani siz gidiyorsunuz, bu da geliyor. <laughs> Yani sıra olayı yok. Selamun aleyküm de dal içeriye gir yani. Öyle bir güzellik var arkadaşlar. Yani bakmayın siz. Bura, burada daha artılar çok çok. <laughs> Burada yani o anlamda daha iyi. Yani sistem böyle çalışıyor. Yani kendi, kendi, kendisi bir sistem oturmuş burada. Yani böyle bir güzel sistem var. Yani hani çokluk olduğu zaman, çok kalabalık olduğu zaman e tabii yoğunluktan dolayı biz büyük şehirde biliyorsunuz bir hastaneye gitsen e, en azından sonuçta bir şekilde bekleyeceksin. Ama burada öyle şeyler pek yok arkadaşlar. Yani biraz rahatız o konuda. E, market olayına gelince her köyün kendi e, bakkalı zaten mevcut arkadaşlar. Nedir işte ufak ekmeğindi, çayındı, şekerindi, ıvır zıvırların mevcut ama biz orada sadece ekmek gibi şeyler alırız, alırsak eğer. E, yoksa biz hani zaten ben Kendi adıma konuşuyorum. İşte on kilometre dediğim gibi şehir merkezi. Zaten gidiyorum. Gittiğimde de alacağım varsa alıp geliyorum. Yani burası e, o anlamda arkadaşlar e, rahat, sıkıntı yok. E, ben geçen bahsetmiştim. Burada yaşam şartları, ekonomik koşullarla ilgili biraz üstünkörü anlatmıştım. E, ben burada <laughs> kime özeniyorum biliyor musunuz? <laughs> Ben bunu çok rahatlıkla söylüyorum. Bu söylediğimde gerçekten hani birebir doğru arkadaşlar. Vallahi özeniyorum. Kime özeniyorum biliyor musunuz? Hani buraya göç etmek isteyenler var ya, büyük şehirden buraya gelmek isteyenler. Hani böyle sabit gelir, <laughs> gelirler var ya. Hani bu ayı nasıl çıkaracağım demeyenler var ya. Vallahi onlara özeniyorum ya. <laughs> Müthiş bir şey ya. <laughs> Yani şimdi buradan böyle bir ister kiralık ister satılık yer alsın. Yani her ay belli bir kendi hayatını idame ettirecek bir geliri varsa. <laughs> Ya yemin ediyorum var ya, gel burada yaşa ya. Yani sonuçta Ankara'da üç bin lirayla geçiniyorsan burada haydi haydi geçinirsin. Çünkü hani burada şöyle bir avantajım var. E, kapının önünde işte yazın zaten biberin, domatesin, salatalığın neyse her haltı yetiştiriyorsun zaten. O yetmez, biraz fazla yap. Kışla da konservesini yap, kurut. Onu bile çıkar yani. O bile çıkar buradan. Dolayısıyla daha bir ekonomik. Arkadaşlar çok daha ekonomik yani burada böyle bir şey yapmak. Yani sabit gelirli olduğun zaman e, yani biz biz o değiliz. Biz ne yapıyoruz? Ben ben demiştim size, benim sabit gelirim yok. Ben mecburum, bir şeyler yapmak zorundayım. E, bir şey kazanmak zorundayım ki e, hayatı idame ettirebileyim. Biz ister istemez biraz onun stresini yaşıyoruz. Her ne kadar e, böyle rahat gibi gözüksek de mutlaka bir stres yaşıyorsun. Yani her ay bir kazanmak zorundayım ben şahsım adına. Ama diyorum ya, vallahi özeniyorum sabit gelirlere. Burada da var mesela emekliler. <laughs> Adam ne güzel gidiyor tıkır tıkır maaşını alıyor. Bir de onlar şanslı. Bize o maaş da bağlanmıyor. Yani eski maaş alanlar daha iyi. Yani şimdi biz, bize biz bağlansa da bize yetmeyecek yani. Sonuçta ben e, alacağım bir gün bağlansa en fazla bin beş yüz. Yani normalde bin yüzü de herhalde şu anda bin beş yüzden aşağı yokmuş. Yani en fazla olacak yani. Bize zaten yetmeyecek. O sıkıntımız hep olacak bizim. E, sabit gelirli kardeşlerimizin e, burada böyle işte bir alanda e, yani on iki ay arkadaşlar, on iki ay e, şöyle bir ortamda yaşayacaksın ya. Şöyle ya, bu hep böyle buralar şey, ya narenciyedir ya ormandır. Ne bileyim işte anca böyle bazı ya böyle tarımsal şöyle şöyle araziler var. Yani böyle güzel güzel noktalar buralar. Ee, sabahleyin kalktığında e, güzel kahvaltını yaparsın. Ne bileyim yani bahçenle uğraşırsın. Şehre gitmek istiyorsan orada işte git gel, gez. İşte e, nedir turistik bölgeye işte bize beş kilometre git Dalyan'a. Dalyan'da git dolaş gel, tekneye bin gez. Ne yapıyorsan yap yani. Yani sonuçta hep ekonomiyle alakalı ya. Hele hele bir, <laughs> bir tık da yukarı gelir, bir tık da yukarıysa oh oh. <laughs> Yani tam tam yeri yani. Tam yeri yani. İşte o arkadaşlarımıza özellikle söylüyorum. Yani siz vallahi Tabii doğayı sevmekle alakalı bir şey bu da. Hani seviyorsan bu iş olur. Yoksa A V M'yi daha çok seviyordur. Senin için farklıdır ama buralar yaşanacak yerler arkadaşlar ya. Çok güzel. Yani ben özellikle gelir düzeyi kendini rahatlıkla geçindirebilecek aileler için hiç kafanıza bir şey takmayın. Rahatlıkla gelin. Vallahi çok da güzel yaşarsınız. Ben bir örnek yapmıştım işte size. Yani büyük şehirde biz e, işte çalışıp çalışıp on beş gün şuraya gelelim diye biliyorsunuz göbeğimizi patlatırdık. Yani gel apartına para ver, oteline para ver, yol parası ver. Bir hesaplıyorsun. Ha, bugün çıksak değil mi? Bugün çıksak minimum beş bin lira yani. Bugün çıksak yani. Apartıydı, yok benzin paranı, yediğinde içtiğinde sağlam beş bin liran gider. Yani sağlam gider. Şimdi burada o beş bin liraya sen <laughs> beş yüze tutsan on aylık kiran ya. Yani düşün. Öyle şimdi. Burada hani köylük yerde mesela taş çatlasın bin liraya tutarsın. Burada taş çatlasın. Ha onu unuttum bak, aklıma gelmiş. Kiralıklara soruyorlardı. Ya bu evin e, bakımıyla alakalı. Evle beraber kullanacağın e, bahçesi alakalı. Ama çok tabii afaki rakamlar yok. E, ev çok kötüyse yani yani alanı falan iyi değilse beş lira tutarsın. Ama şöyle biraz daha düzgünlerini, hele hele çok çok böyle adam ne yapmış burada var vermez. iki buçuk milyara kiraya veren de var bir diğer başka köylerde. iki bin beş yüz istiyor ama iki katlı ev yapmış. Ahırı da var. İşte keçi beslerse onun yeri var. Bilmem kaç dönüm arazisi var. Yani bu da var. bin liraya da var. bin beş yüz liraya da var. Yani sonuçta bu tutacağın evin e, özelliğiyle alakalı e, fiyat oynamaları. Hani bu sen kendi bütçene göre veya ne yapmak istediğinle alakalı değişiyor bu fiyatlar. Ama e, fiyat aralığını beş yüzden dediğim gibi ucu açık gider yani. Ha bir de bu tabii şunu da belirtelim. Bu dediğim bizim köylük yerler. Yani böyle benim yaşadığım gibi yerler, böyle köylük yerlerde. E sen şimdi ben Dalyan aram, aram benim dört kilometre Dalyan'la. Sen Dalyan'ın içine girersen orada o, o zaten kiralık bulamazsın da orada arkadaşlar günlükçü. Yani orada hep günlükçü, orada bir tane şey bulamazsın. Böyle hani çok zor yani. Bulamazsın. Adam günlük veriyor kardeşim yüz elli liraya yani. O, oralar mümkün değil. Oralara yanaşamayız ama işte dört kilometre ya işte üç kilometre, dört kilometre, beş kilometre etrafında böyle hep köylükler var. Buralarda çok e, hani biraz takip, biraz araştırmayla bulunabilir. E, arsa fiyatlarını soranlar var. Arsa fiyatları da arkadaşlar burada e, tarla ve e, imarlı diye ayıralım. İmarlıyı ben pek şey yapmıyorum. İmarlı çünkü çok uçuk rakamlar geziyor burada. Yani metrekaresi bin bin beş yüz liradan başlıyor gidiyor yani. O farklı bir konu. E bir de merkeze yakınlığıyla, uzaklığıyla alakalı durumlar. Ama böyle tarımsal arazi veya bağ bahçe diye geçiyor arkadaşlar. Bağ bahçe diye geçen yerlerimiz var. Ee, bunlar da arkadaşlar otuzdan başlıyor. Ee, ucu açık bu da. Yani otuzdan başlar. Ee, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, beş yüz böyle gider. O da neyle alakalı? İşte içinde böyle kocaman kocaman ağaçlar vardır. O da efendim Dalyan merkeze çok yakındır. Ortaca'ya yakındır. Yani bir yere yakındır. Veya gölü görüyordur veya denizi görüyordur. E buna göre biraz daha fiyatlar oynaklaşıyor. Ama bizim gibi böyle beş kilometre beş kilometre böyle etrafındaki e, denize beş kilometre şey özür merkeze beş kilometre uzak, Dalyan'a işte beş kilometre uzak yerdeki e, arazilerde dediğim gibi otuz beş kırk o civardan başlıyor. E, altmış, yetmiş, seksen civarında dönümü e, fiyatlandırması var arkadaşlar. Böyle e, bağ bahçe olan e, arazi alırsanız o da tapuda yazar bağ bahçe diye. Onlarda da e, imar olmasına gerek yok. Sonuçta size bir hak verilmiş. Burada arsanın büyüklüğüne göre de e, ev yapıp kullanma hakkınız var. Orada ne yapıyorsun? İşte bazıları yine değişmekte, bazıları beton normal yapabiliyor ama genelde burada işte altına yarım metre kazık çakıyorlar. O şekilde yapıyorlar. Yani bu imkanlar burada mevcut. Ee, elektrik su problemi burada da yok. İnternete ne kadar var? Benim de var mesela. Böyle genel bir size bilgilendirmek istedim arkadaşlar. İnanın bu konuda benim anlatacağım çok şey var ama videolar çok uzun oluyor. Geçen çektiğim videoda bu bilgiler eksik kalmıştı. Onları da hem anlatayım hem de siz üç gün evdesiniz. Böyle bir bak, bakıp güzel bir zaman geçirmiş olursunuz diye de bugün de bu videoyu çekeyim istedim ben. Ee, o eksik bilgileri de vermiş oldum. Okuluydu, sağlık ocağıydı. Efendime söyleyeyim işte. Bu tip eksik arsa fiyatları, kira fiyatlarını size bildirmiş oldum değerli arkadaşlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa da ben e, cevaplamaya çalışırım. Burada e, mutluluk var arkadaşlar. Hani huzur var. Hep böyle işte bir kuş sesi. Gece on iki oluyor, bir oluyor. Vallahi bir, bir bülbüller ötüyor, bir şeyler ötüyor yani. Ne olur ben de bilmiyorum ama çok güzel ötüyor. Gece on iki, bir, iki fark etmiyor. Hep ötüyor yani. Ben cam açık uyuyorum. Çünkü temiz hava ev içeriye giriyor. Ben çok seviyorum. Zaten burada artık akşam gece sıcaklıkları burada on altı, on yedi, on beş o civarlarda. Gece sıcaklıkları burada öyle. Ee, resmen yaza giriş yaptık yani biz burada. Ee, yine söylediğim gibi burada böyle çok rutubetsel, yani yapış yapış burada olmazsın. Burada öyle bir şey yok. Biraz daha karasal yakın. Ege'ye gelenler bilir. Bir Akdeniz, Mersin gibi değil burası. Burası biraz daha rahat arkadaşlar. Ee, ben memnunum. Hem de ben ne dedim size? Ben öyle sabit gelirli biri olmadığım halde bir şekilde düzen burada kurdum. Zamanımı aldı mı? Alıyor tabii ki alacak. Ee, ama sonuçta e, seviyorsan sana zor olan kolay geliyor yani. Buradaki mantık bu. Yani özellikle sabit gelirli olan, geçim sıkıntısı olmayan kardeşlerimiz varsa arkadaşlar gerçekten gelin ya. Yani burada mutlu olursunuz. Hele bir de kafanıza göre yeri burada. Bir de alırsanız o oh, çok güzel bir noktadasınız o zaman yani. Benim anladığım öyle. Burada mesela ben ne yapıyorum? İşte arılarım var benim. Arılara bakıyorum. Tavuklarım var. Onlara bakıyorum. Ee, özellikle benim ağırlık arılarla alakalı ki kanalımda videolardan görürsünüz. O konuda arkadaşlara bilgiler aktarıyorum ben. Ee, arıya çok önem veriyorum. İşte arının poleniydi, arının işte propolisiydi, balıydı. Bu sene bakalım becerebilirsem inşallah. E, çünkü kovanları biraz daha satmayıp biraz daha geliştirip e, çoğaltmam lazım o zaman kovanları ki arı sütüne de girmek istiyorum. Biraz da arı sütü olsun istiyorum.
E, onun yanında dediğim gibi tavuk işleriyle uğraşıyorum. E, bunlarla ben e, bir düzen kurdum, gidiyorum. Şöyle kapı önünde bak şu karşıdaki gibi üç beş tane koyun aldın mı o da kendi kendine çoğalıp gidiyor zaten. Ha, biraz zamanla dediğim gibi her şey e, üst üste e, eklenerek arkadaşlar çoğalmaya başlıyor. Bakın burada mesela şu ağacı görüyor musunuz? Hem portakal üzerinde aynı zamanda çiçek üzerinde. Her ikisi de bak. Bu sıkmalık dediğimiz yazlık portakal. Bu sıkmalık. Bu bak çiçeklere bak üstündeki. Hem çiçek hem portakal. Derler ya işte ikisi bir arada bu da. Bak her şey var burada. Yani bu buradaki bahçelerin genelinde bu var zaten. Böyle bir güzel imkan. Değerli kardeşlerim. Yani buralarda böyle bir e, yaşam kurabilirsiniz. Güzel de olur diye düşünüyorum ben. Düşünenler için. E, kafasına takılan problem, böyle benim çözemediğim veya benim çö- anlatamadığım, bilmediğim, aklıma gelmeyen bir şey varsa da sorabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar size cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Burası da sondaj yeri, böyle su su yeri var burada böyle. Bakın buradan böyle su basılıyor. Görüyorsunuz böyle kazanı var burada. Ama burada ona da gerek yok. Hemen şu yanda bir kanal var. Burada onu ayarlamışlar arkadaşlar. Kanaldan e, su salıyorlar. Kimin ihtiyacı varsa suyu salıyor belediye. Tarlasını suluyor, ürününü, mahsulünü alıyor. Çok cüzi bir ücretle. E, bu arada şey de söyleyeyim, bahçe yapanlar olursa hani bahçede bir süre su parası ne gelecek diye düşünmeyin. Şehirdeki gibi değil burada. Burada arkadaşlar e, şehirde burada da aynı mesela Ortaca merkezde lit, e, litre şey metreküpü beş altı lira herhalde öyle olması lazım. Bizim burada yetmiş kuruş falan, altmış yetmiş kuruş civarında suyun metreküpü. Köy şey olduğu için burada ucuz. Burada öyle pahalı değil. İşte böyle burası benim kullandığım bahçe. Arkadaşlar geçen bir evini göstermem nasıl bir şey diye sordu da hem de eve doğru şöyle yürüyeyim. Böyle aralarımı serpiştiriyorum ben sağa sola. Bakın bir kısmı burada. Bir kısmını buraya getirdim. Böyle burada arıları yavaş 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 böyle arkadaşlar üretiyorum, satıyorum. Tekrar arıyı çoğaltıp tekrar satıyorum. Şurada benim, bakın burası iki kat bir ev. Alt katta ben oturuyorum. Üst katta da ev sahibinin oğlu oturuyor. Benim yerim güzel ama arkadaşlar <laughs> benim yerim harbiden güzel. En yakın komşu orada bak. Bu da bu da kardeşi onun orada. Benim bakın evim orada. Böyle ortamda bak. Yani şimdi sen şurada nasıl mutlu olmayacaksın? Bakın şöyle verandası. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle verandası. Evin verandası işte. Böyle. Buradan çıkıyorsun. Evden çıktığın zaman sabahleyin şu çiçekleri görüyor musunuz? Kapıyı açıyorum arkadaşlar, kapıyı. Kapıyı açtığımda ilk duyduğum, ilk duyduğum şu anda bu limonimsi bir koku geliyor. Mis ama ya. Böyle limonimsi bir koku. Daha sonra da burada işte şurada benim köpeğim var. Şurada yine benim damızlık tavuk horozlar, tavuk horozlar. Şurada kümesim mevcut. Tabii derme çatma yapıyorsun burada. Beton arma yapacak halim yok. Kiracıyım sonuçta. Bu da benim pirem. Pire.
Fino olduğu için bu biraz şey, yani büyümüyor ve finolar. Ben buna pire diyorum. Bunu ben bebekken aldım. Daha sütteydi. Bunu ben büyüttüm. Süt aldım buna böyle besleye besleye. İki yaşına girdi kerata. Değil mi pire? Bu da böyle arkadaşlar. Bunu tabii ben belli saatlerde salıyorum. Her zaman salarsam yaramazlık yapıyor arkadaşlar. Onun için zarar veriyor sağa sola. Böyle ağacın altında gayet güzel serin bir yere sahip bu da. Böyle arkadaşlar işte bu bahçenin içinde ben de hem gelirimi sağlıyorum, hem hayatımı idame ettiriyorum, hem yaşıyorum. Şimdi mesela işte burada işin gücünü bitirdin. Şimdi artık artık yaz da geldi. İşini gücünü bitirdin diyelim. İşini gücünü bittikten sonra ne yaparsın? Bir hava almak istiyorsam atlıyorum motora. Dalyan işte beş kilometre gidiyorum orada. Ee, ne bileyim orada biraz kafama göre takılıyorum. Veya plaja gitmek istiyorsam plaja burada iki türlü gidersin. İki plaj var burada. İztuzu plajının iki tane kolu var. Birisine tekneyle gidebiliyorsun. Tekne dolmuşlar var. Tekne dolmuşa biniyorsun. Seni bir plaja götürüyor. Ee, arkadaşlar ben o plajı buraya ilk geldiğimde gittim. Yemin ediyorum böyle bir güzel plaj olamaz ya. Ya pırıl pırıl ya. Yani pırıl pırıl, pırıl pırılın üstünde bir yer. O kadar güzel yapmışlar ki mükemmel bir plaj. Her taraf pırıl pırıl kum. Pislik pasak asla yok. Orada yapılaşma yasak. O bölgede bir tane beton göremezsin. Nasıl olduysa öyle olmuş orası. Hiç ellenmemiş. Orası öyle kalmış. Bir de arabayla gittiğin İztuzu'nun öbür tarafı var. Bir İztuzu'nun devamında e, bir plaja daha gidiyorsun. Arabayla gidiyorsun oraya. Orası da güzel. Orası da güzel. E, orada da yapılaşma yok. Ama tekneyle gidilen bana daha bir şey geldi. Böyle daha bir hani böyle karizmatik, çok hoş bir yer. Ben bayıldım oraya. Bu taraf da çok güzel. Suyu zaten pırıl pırıl arkadaşlar. Böyle sudan bak aşağı, aşağıdaki taşları gör. Kumları gör. Yani öyle diyeyim. Sadece burada şey var. Karettalar burada gerçekten var. Karetta yoğun burada. Yoğun derken akşamları geliyormuş onlar. E, gündüzleri işte çok az şekilde görülebiliyor. Böyle suda yüzerken e, görenler oluyor. E, olabiliyormuş. Büyük büyük kocaman kocaman karetta kaplumbağalar. Zaten onun koruması adı altında e, burada e, burayı bir şey yapamamışlar. Böyle e, doğal hali tamamen betonlaşma sıfır. Hiçbir şey yok. Müthiş bir plaj var buranın. Böyle güzel bir plaj mesela. O da işte bizim burada yaşamamızın bize bir avantajı. Ciddi avantajı hem de. Yani dedim ya ben on iki ay bir yerde çalışıp şey bir yerde çalışıp on beş gün gelmek için biz didiniyorduk. İşte sırf orayı görmek için. Ama şimdi ben orada yaşıyorum zaten. O tatil bölgesinin içindeyim. Aslında dışında yaşıyorum ama içindeyim. Ne, ne güzel bir şey değil mi? Dışında ama içindeyim. Şimdi ne güzel bir olay işte bu. Yaptığım bu. Ee, ben bir, dediğim gibi şöyle bir sabit gelirde geçseydim, oh benim için tamamdı. Yani benim bir eksiğim o kaldı. <laughs> O da bayağı bir yıllar istiyor gibi bir hava var arkadaşlar. Ee, öyle gözüküyor. Ee, ama e, dediğim gibi belli bir noktaya gelmiş kardeşlerimiz. Vallahi gel buralarda yaşa kardeşim ya. İşte olay bu yani. Olay bu değerli kardeşlerim. Size böyle bir hem bir e, evinizdeyken güzel bir ortam göstereyim dedim. Hem de bilgilendirmek istedim. Hepinizi seviyorum. Saygılar. Görüşmek üzere.